Ee, hastalığımın adı epilepsi.
Evet.
Babam öldükten sonra e, sinir ve stresten çıkan bir şey bu.
Evet.
İlk başta hani ben sürekli doktordan e, günlük e, 4 tane bana hap alıyordum. Sonrasında 2 doz alınmaya başladım.
Evet.
Sonrasında eşim dedi ki hani ablam bir geldi. Sonra Sonay Hanım'ın Hanım'ın e, önerisiyle geldik.
Evet.
E, bundan kullanın dediler. Hani ben inanmadım ya buna ne olacak sana hastalığımı nerede geçirecek gibi şey yaptım.
Yani ilk başta evet.
Ee, şimdi benim sürekli epilepsimde e, elimde şuradan karıncalamalar başlıyordu.
Başlıyor.
Yüzüme kadar vuruyordu. Sonrasında baş dönmesiyle bayılıyordum. Ben aynen 4 veya 5 defa ambulansla beni aldılar hastaneye götürdüler.
Hissediyorsunuz onu. Evet. Evet.
Sonrasında ben bunları düzenli bir şekilde kullandım ve bir hafta sonrasında ellerimde ve titremeler oluyordu yani karıncalamalar oluyordu. Buraya doğru yani gidiyordu.
Ama ilerisi yok.
Sonrasında bunlar aynen bundan sonrasında hiçbir şekilde olmadı bir daha.
Evet.
Ve geceleyin yatarken eee bacaklarında genelde ataklar oluyordu. Hani normal ayak buysa kendinden yukarıya aynen kendinden ileriye doğru fırlatıyordu.
Bacak sendromu. Evet.
O da kesildi şu an. Cid, ciddi bir şekilde.
Şükürler olsun.
Hani şu an hiçbir şeyim yok Allah razı olsun. Hani mesela bir balığı falan filan giderken yanında bir kişiyi götürmek zorunda kalıyordum. Ama şu an rahatlık aynen.
Anladım. Ne zaman olacağını bilmediğiniz için.
Hani düşüp bayılırım bir şey olur diye yanında bir kişiyi götürmek zorundaydım. Ama şimdi öyle bir düşüncem yok. Tek başıma her yere gidebiliyorum alışverişe falan. Hani Büşra sürekli arar.
Çok güzel.
Neredesin, nasılsın, ne yapıyorsun sürekli arardı. Artık eskisi gibi aramıyor. Çünkü içi rahat.
Evet.
Ee, ondan dolayı artık çok rahatım.
Çok geçmiş olsun.
Ee, epilepsiden kurtulma derecesine geldim. Hani e, bir buçuk ay zaman dilimine kadar kullandım.
Çok da evet çok az.
Aynen. Ee, üç ay zaman diliminde artık hiçbir şeyim kalmayacağını inanıyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah bundan sonra daha iyi hayırlı olur.
İnşallah. Geçmiş olsun.
Hani
Teşekkür ederim.
Ne kadar
TTNS herkese öner- öneririm.
ne zamandır kullanıyorsun?
Ee, bir buçuk ayı devirdim, ikinci aya geçtim. Şu an ikinci ayı bitmek üzere.
Çok taze. Evet çok güzel.
Ne zaman sonuç almaya başladınız?
Ben bir ay sonra hemen bir ay içerisinde sonuç almaya başladım.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.